Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyenlerim. Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir çorba hazırladım. Çorbamın yapımına geçmeden önce bayat ekmeklerimi gördüğünüz şekilde minik küpler halinde doğruyorum. Hepsini doğradıktan sonra geniş bir tepsi içerisine aktarıyorum. Sizler istediğiniz miktarda ekmek kırıntısı kullanabilirsiniz. Ekmekleri baharatlı olarak hazırlamak istedim. Bunun için yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu nane ve 1 tatlı kaşığı dolusu kırmızı tatlı toz biber kullanıyorum. Sizler sevdiğiniz baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra doğradığım ekmeklerin üzerine döküyorum ve karıştırıyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 1-2 dakika kadar kızartıyorum. Dikkat edin, çok çabuk kızarıyor, yakmayın. Şimdi çorbamın yapımına geçebilirim. 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 dolu yemek kaşığı unu ekliyorum ve kavrulmuş bir un kokusu ortaya çıkana kadar soteliyorum. Ardından 3 dolu yemek kaşığı domates salçasını ekledim. Salçanın çiğ kokusu gidene kadar kavuruyorum. Ve ardından 1 litre soğuk su ilave ediyorum. Hızlıca karıştırıyorum ki içinde hiçbir un topağı kalmasın. Suyu ekledikten sonra 2 su bardağı kadar da kemik suyu ilave ediyorum. Derin dondurucumda vardı. Sizler isterseniz tavuk suyu ya da elinizde yoksa normal su da kullanabilirsiniz. Çorbama yazın hazırlamış olduğum domates sosundan ilave edeceğim. Kullandığım domates sos asitlenmeyen, ekşimeyen tatlı bir sos olduğu için bütün yemeklerimde kullanıyorum. Tarifi kanalımda da mevcut. En çok denenen tariflerimden. Ama elinizde konserve domates sos yoksa 3 adet domatesi rendeleyerek de ilave edebilirsiniz. Domates rendesi kullanacaksanız mutlaka çorbanızı blenderdan geçirmenizi tavsiye ederim. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığına yakın karabiberi ekleyip birkaç dakika daha pişirdikten sonra çorbam servise hazır. İsterseniz çorbanızın pişmesine yakın süt ya da krema ekleyebilirsiniz. Ben renginin bozulmasını istemediğim için eklemedim. Durdukça yoğunlaşan, kıvamlaşan bir çorbadır. Buna göre kıvamını sizler sıcak su takviyesiyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Üzerine baharatlı ekmekleri ve kaşar peynirini ekledikten sonra çorbam servise hazır.
Umarım sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyetler olsun. Kanalımda buna benzer pek çok sayıda çorba tarifi, ana yemek tarifleri de mevcut. Hepsinin bağlantı linkini videoma ekledim. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni tariflerimden ve videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.